Para, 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 varlığı bir dert.
Ülkenin para birimi, devlet tarafından bastırılan ve ülke içerisinde ödeme aracı olarak kullanılan ve üzerinde saymaca değeri yazılı durumdaki kağıt veya metal nesnedir. Para kelimesi Türkçe'ye, Farsça pare, yani küçük parça anlamında kullanılan sözcükten geçmiştir. Para, mal ve hizmetlerin değişe tokuşu için kullanılan araçlardan en yaygın olanıdır. Ne kadar para basılacağına, dolaşımda ne kadar para olacağına Merkez Bankası karar verir. yüz lirayı düşünelim. Kağıttan üretilen bir banknottur. Bu banknotu kağıttan değerli yapan unsur, satın alma gücüdür. Paranın satın alma gücünü belirleyen en önemli faktör ise mal ve hizmet üretimidir. Merkez Bankası, para basma politikasını, üretim, işsizlik ve cari açık gibi ekonomik dinamikleri gözeterek yapar. Basılan her paranın mal veya hizmet olarak karşılığının olması gerekir. Bu yüzden ülkelerin Merkez Bankası istediği gibi para basamaz. Üretim zayıflarsa, enflasyon ortaya çıkar. Kendi kendine yetemeyen, temel ihtiyaçlarını bile ithal etmek zorunda olan ülkelerde sürekli yaşanan durumdur. Bir ülkede üretim gerektiği gibi yapılamazsa, mal ve hizmet miktarı azalır, fiyatlar yükselir, paranın satın alma gücü düşer. Devletin parasal değerleri ülke dışına çıkar. Merkez Bankası böyle bir durumda piyasaya para arzında bulunur. Kriz nedeniyle üretemeyen, gelir akışı sekteye uğrayan kesimlerin daha rahat kredi bulup borçlarını ödeyebilmesi, piyasadaki likidite dolaşımının rahatlaması için Merkez Bankası para basmaya başlar. Karşılıksız para basıldıkça paranın değeri hızla düşer. Bu düşüşün belli bir sınırı yoktur. Enflasyon oranına göre paranın nominal değerine sıfırlar eklenmeye başlar. Halkın refah seviyesi düşer ve her bir vatandaş maddi manevi zarar görür. Dünyanın en değersiz parasına sahip olan Venezuela'da bir dolar, dört yüz altmış dört bin yüz yirmi iki bolivara denktir. Venezuela halkı, parayla alışverişi bırakmış, takas sistemiyle ihtiyaçlarını karşılamaktadır. Milli paralarını süs eşyası yapmak için kullanmaları, yaşadıkları durumun en net özetidir. Ülkenin en kazançlı işi ise, kara borsada dolar satmaktır. doksanlı yıllarda ülkemizin para birimi olan Türk lirasında altı tane sıfır kullanmaktaydık. Örnek vermek gerekirse, bin dokuz yüz doksan sekiz yılının Aralık ayında iki yüz yirmi gram ekmek, altmış bin liraya satılıyordu. Gayrimenkul kiraları milyonlarla ödenip, arabalar milyarlarla alınıyordu. bin dokuz yüz doksan sekiz yılında bir dolar iki yüz altmış bin dokuz yüz yetmiş dört liraya denkti. bir Ocak iki bin dört tarihinde ise, Türk lirasından altı sıfırın atılmasını ve bir milyon liranın bir yeni Türk lirasına eşitlenmesini öngören ilgili kanun çıkarıldı. bir Ocak iki bin beşte paradan altı sıfır atılarak yeni Türk lirası banknotlar tedavüle girdi. Deflasyon ise paranın aşırı değerlenmesidir. Bu durum tüketici açısından iyi olsa da üretim açısından durgunluk demektir, enflasyonun tam tersidir. İşsizliğin artmasına, ihracatın olumsuz etkilenmesine sebep olur. Merkez Bankası, enflasyon yükseldiğinde, doların karşısında lirayı koruyabilmek için rezervlerindeki doları piyasaya sürer. Deflasyon döneminde ise, piyasadan dolarları geri çeker. Enflasyonu minimum, deflasyonu ise optimum seviyelere sabitlemeye çalışır.
Günümüzde, dünyada gerçek anlamda deflasyon yaşayan ülke yoktur. Son yüzyılda girilen sanayi devrimi, hızlı artan nüfus ve kontrolsüz tüketim dünyada genel bir krizin ve sonucunda da savaşların ortaya çıkmasına sebep olmaktadır. Enflasyon veya deflasyonun oluşmasında, iç ve dış siyasette izlenen hükümet politikaları etkilidir. Sosyal medyada konuşulan beş yüz liralık banknot basılacak dedikodusuna, Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası Başkanı Şahap Kavcıoğlu, böyle bir düşüncemiz yok diyerek noktayı koydu.
Param yok, pulum yok, malım mülküm olmasın ziyanı yok.